Dostlar merhaba, bugün sizlere simyadan bahsedeceğim. Simya nedir, nasıl yapılır bilmeyen çok fazla arkadaşımız var. Özellikle 2009'da, 2010'da oyunu oynamış, bırakmış. Daha sonra bu özellikler geldikten sonra oyundan da soğumuş açıkçası, yakalayamadım diye düşünen arkadaşlar için bugün sizlere simya nedir, nasıl kullanılır, ne işe yarar bunlardan bahsedeceğim. Onun öncesinde arkadaşlar bir hype özelliği gelmiş. Biz bunu hiç kullanmadık. Sizden ricam bir hype verebilir misiniz bu videoya? Bakalım video ne kadar öne atacak. Neyse şimdi ben seriden başlayalım. Arkadaşlar simya pencereniz gördüğünüz gibi envanterinizi açtığınızda buradan ulaşabiliyorsunuz ejderha taş simyası şeklinde. Veya O'ya bastığınızda böyle bir panel geliyor. Panel korkunç görünüyor. Diyorsun ki bu ne lan, bir sürü şey var. Aslında hiç de öyle değil abi. Çok basit bir mantığı var. Arkadaşlar bu panel 7 farklı simyadan oluşuyor. Bunları şu an göremiyorsunuz ama bu slotta mesela elmas, burası yakut, burası yeşim, burası safir, grena, onyx ve ametisten oluşuyor. Bu simyaları zaten aşağıda görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla simyam yok. Şimdi beraber yaptığımız zaman göreceksiniz. Tek tek size göstereceğim. Öncelikle bu simya nereden başlıyor? Nasıl başlıyoruz? Nasıl elde ediyoruz? Abi buradaki simyacılarınıza gelip 30 level herhangi bir karakterinizle ejderha gözü gücü görevini alıyorsunuz. Siz de ilk etapta galiba ejderha parçasını topla görevi gelir. Onun için de ilk etapta gidip 10 tane ejderha taşı parçası toparlayıp tekrar simyacıya gelip bu görevi tekrar alıp ondan sonra hiç almanıza gerek kalmadan sınırsız bir şekilde kor üretebiliyorsunuz. Ben şimdi görevimi aldım. Hadi seriden gidelim. İlk simyalarımızı yapalım. Bu arada şundan da bahsedeyim. Simya görevleri için genelde ninja karakterler tercih edilir ve 30 level'da bırakılır. Bunun sebebini zaten 30 level olmasını az önce söyledim. 30 level'da alınıyor görev. Ninja olmasının sebebi de abi okçu açtığınızda etrafındaki slotları toparlıyor ve ejderha taşı parçası altına düşüyor. Şimdi bunun için de hemen abi seyahat etmek istiyorum ışınlayıcıdan Yokbi Çölü'ne gidiyoruz. Biliyorsunuz Yokbi Çölü'nden geri ışınlandığınız zaman direkt sizi ikinci köye atıyor. Bunu Metin 2 oynayan birçok <laughs> arkadaşım biliyordur bu trikleri. Eskiden böyle ışınlanma yüzükleri olmadığı için biz bu taktikleri kullanarak ilerliyorduk. Şimdi seriden bölgemize bir gidelim abi. Böyle bol slotun olduğu bir bölgede bulacağız. Arkadaşlar şimdi ejderha taşı parçası görevimizi yapmaya başlayacağız. Ama onun öncesinde aklınızda bulunması gereken bazı şeyler var. Karakterimizin level almamasını istiyorsanız abi App Market'ten sırların yüzüğü var. Sırlar yüzüğü, özür dilerim. Bu sırlar yüzüğünü almanız lazım. Bu size gelen XP'nin gelmesini engelliyor. Bunu ejderha markasıyla da alabiliyorsunuz ki ben hep böyle alıyorum zaten. Hemen alalım. Aldık taktık, artık XP gelmeyecek. Hırsın eldiveni ben kendi yan karakterimle düşürmüştüm. Siz de ileriki zamanlarda düşürebilirsiniz. Bunu daha sonra da anlatırım. Çok da önemli değil. Ondan sonra abi almanız gereken site eldivenini mutlaka almanız lazım. Hırsızın eldiveni. Site eldiveninizi almazsanız çok az burada ejderha taşı parçası düşürürsünüz. Böyle ben bir 30 günlük alacağım ancak yeterli param yok galiba. 7 günlük alayım şimdilik. 7 günlük aldım. Hemen aktif olması için oyundan çıkıp gidiyorum. Evet, geri geldik. Abi hırsızın eldivenini de takıyorum. K'ya bastığım zaman otomatik A pencerem geliyor. Arkadaşlar benim karakterim sağlam olduğu için ben iksire ihtiyaç duymadan, çünkü iksiri şöyle atayım hatta.
Yani otomatik av almadığınız sürece abi şu odak ve saldırı açık kalıyor. Benim üzerimdeki itemleri birazdan göstereceğim. HP absorben falan okey olduğu için benim karakterlerim burada ölmüyor. O yüzden ben bu şekilde kullanıyorum. Size de itemlerimi göstereyim. Siz de ejderha taşı parçası karakterlerinizi böyle yapabilirsiniz abi. Ben seriden şöyle bir başlatayım. Ama okum yok. Hemen okum alıp geliyorum. Evet, aldım okumu geldim. Şöyle hemen başlatıyorum otomatik avımı. Gördüğünüz gibi karakterim saldırmaya başladı. Bundan sonra çay mı içersiniz, çorba mı içersiniz? Ne yaparsanız yapın. Şimdi göreceğiniz gibi abi mesela karakteri uzakta vuruyor ama ejderha taşı parçası ninjamızın altına düşüyor. Biz de bu sayede bu ejderha taşı parçalarını çok rahat toparlayabiliyoruz. Gördünüz mü? Tık tık toparlıyoruz böyle. Siz bu süre zarfında atıyorum işte kafanıza göre takılabilirsiniz abi. Geldiğinizde yani şöyle 5-10 dakikada bir bakarsanız yerler zaten ejderha taşı parçası dolmuş olacak. Bunları toparlayarak görevinizi yaparsınız. Ben de seriden görevimi yapacağım. Daha sonra devam ederiz. Dostlar şimdi 9 tane elde ettik. Bakın 10.sü de yere düştü. Şöyle 10.sunu aldığımda abi gördüğünüz üzere buradaki 10 tane ejderha taşı parçası yok oldu ve bir tane koridor rekorunuz işlenmemiş verdi. Bu 30 level olduktan sonra ilk görevi aldığınızda bu şekilde vermez. 10 tanesini toparlarsınız, daha fazla düşüremezsiniz. Bunun için simyacıya gidip görevi tekrar almanız, daha doğrusu 10 tane toparladım demeniz gerekiyor. Sonra otomatik bu şekilde dönüştürecektir. Şimdi günlük en fazla 5 tane yapabiliyoruz. Ben de hemen 5 tanemi yapıp geleceğim. Evet dostlar, görevimi bitirdim. Şimdi bir tane siz de böyle bir ışınlanma yüzüğü bulundurursanız sizin için çok sağlıklı olur abi. Biraz daha hızlı yaparsınız. Hemen ışınlanma yüzüğümle Yongan'a gidişimi gerçekleştiriyorum. Evet, şimdi 5 tane yaptık. Arkadaşlar burada size bahsetmek istediğim birazcık karışık bir şey var. Bu görevi atıyorum ben bugün aldım ve yapmadım. Ama gittim simyacıdan görevimi al dedim. Ardından oyundan çıkış yaptım ve yarın tekrar girdim. Yarın tekrar girdiğimde benim görevim oyun görevlerinde aktif oluyor. Yani gidip 5 tane kor kasabiliyorum. O 5 koru kasıp tekrar gelip simyacıdan görev aldığımda bir kere daha görev alıp bir 5 tane daha kasabiliyorum. Bu sayede bir günde 10 tane kasmış olabiliyorum. Böyle bir de trik var, aklınızda bulunsun. Şimdi arkadaşlar geldik. 5 tane simyamızı kastık. Şöyle hemen şu 5 tane simyamızı bir açalım. Bakalım içerisinden ne çıkacak. Şöyle 5 tane simyamızı açtık arkadaşlar. Bakın bir tane elmas çıktı. İşlenmemiş elmas çıktı. Onun dışında bir tane yakut aldık, elde ettik. Bir tane yeşim işlenmemiş yine. Bir tane safirimiz, bir tane granımız, iki tane de oniksimiz var. Gördüğünüz üzere. Bu simyalardan ametist çıkmaz arkadaşlar. Bu hakkınızda bulunsun. Güzel işlenmemiş elmaslarımızı yaptık. Şimdi ne yapacağız abi? Beyler, simyacı penceresine girdiğinizde burada ejderha taşı arındırma var. Burası simyalarınızı yükselttiğiniz yerdir. Saflık derecesini yükseltebilirsiniz, seviyesini arttırabilirsiniz, sınıfını yükseltebilirsiniz. Bunlar nedir abi? Sınıfını yükseltmek için iki tane aynı simyadan üst üste koyuyorsunuz. Bakın gördünüz mü? İki tane işlenmemiş koydum. Eğer onaylarsa bir tane bize yontulmuş verecek. Onayladı, vermedi. Aşağıya geldi, işlenmemiş kaldı, yandı. Başaramadı yani.
Hemen geçelim bakalım farklı mesela yeşimimizi deneyelim. İşlenmemiş yeşimimizi basalım. Evet bak bir tane yontulmuş aldık. Buradaki sınıf penceresinde artık burada göremiyoruz. Buraya geldiğimizde bakın iki tane yontulmuş yeşimimiz var. Şimdi yine iki tane yontulmuşumuz olduğu için bu yontulmuşları da üst üste vurup bir sonraki seviye yani Ender'e atabiliyoruz. Eğer geçerse sizle beraber bir tane de antika deneriz. Şöyle bastık. Çok güzel abi. Bir tane Ender yeşim aldık. Üçüncü saflık penceremize geldik. Gördüğünüz üzere abi az önceki iki tane işlenmemiş yeşimimizi Ender'e kadar getirdik. Şimdi iki tane Ender'i yan yana koyduğumuz zaman da bir sonraki saflık seviyesi antika. Özür dilerim, sınıf derecesi antika abi. Eğer bu da geçerse bir tane antika yeşim almış olacağız. Çok da güzel olur vallahi, videomuzda da iyi denk gelmiş olur. Şöyle bastık ama maalesef yaktı. Ender verdi, antika vermedi. Sağlık olsun. Siz mantığını anladınız değil mi arkadaşlar? Daha sonra iki tane antika olacak. İki antikayı attığınızda efsanevi, iki efsanevi attığınızda da bir adet mitsi elde ediyorsunuz. Arkadaşlar mitsi simya sınıfının en son seviyesidir, en son derecesidir. Daha sonrasında saflık derecesine göre fiyatları biçimlenir. Şimdi dilerseniz diğer karakterime geçeyim. Orada birazcık daha simyamız olduğu için oradan size tarif etmeye devam edeyim. Şimdi dostlar, simya nedir abi? Simya neden bu kadar önemli? Arkadaşlar simya bizim ikinci karakterimiz gibi bir şey. Simyanın verdiği özellikler o kadar güçlü olduğu için bir de eğer set şeklinde dizerseniz de set bonusu aldığınız için sizin karakterinizi inanılmaz ileri atıyor. Ve her konuda ileri atıyor. Simyanın başlıca özellikleri abi size her element gücünden bir güç sağlar. Bunların sabit efsunları vardır. Örneğin ejderha elmasının efsunları zeka, buz direnci ve buzun gücü verir. Bu da malum artık biliyorsunuz haritalarda element gücü çok önemli. Her haritanın kendine göre bir element gücü var. Bu gücü dizmezseniz orada muhtemelen ayakta kalamıyorsunuz veya yeterince hasar veremiyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Şimdi ejderha elmasımızın verdiği abi bize zeka, buz direnci ve buzun gücü. Yakutumuz güç veriyor, ateş direnci veriyor ve ateşin gücünü veriyor. Alttaki efsunlar değişebiliyor. Onlara daha sonra geliriz. Ejderha yeşimimiz bize max SP veriyor. Rüzgar dayanıklılığı ve rüzgarın gücünü veriyor. Aynı şekilde Missi Ejderha Safiri toprak direnci, toprağın gücü, çeviklik. Ejderha Granası HP, şimşek, şimşeklerin gücünü veriyor. Onyx'imiz de karanlığın direnci, karanlığın gücü ve canlılık veriyor. Zaten şu anda arkadaşlarım siz burada gördüğünde anlamışsınızdır. Abi zeka veriyorsa bu surayla şamanın işi. Güç veriyorsa bu savaşçının işi. Atıyorum bu mesela bir özellik vermiyor. Çeviklik veriyorsa baba bak bu ninjanın işi. Ondan sonra buraya geliyorsunuz bakıyorsunuz şimşek veriyor. Direkt mesela bilen arkadaşlar der ki bunu sürgünde kullanırsın gibi gibi. Abi simyalarımız o yüzden çok önemli. Şimdi gelelim daha önemlisi bunların alt efsunları. Hepsini göstermeyeceğim, sadece size şeyden bahsedeyim. Elmas ve yakuttan bahsedeyim. Gerisini eğer merak ediyorsanız abi wiki'den falan bakabilirsiniz. Video uzamasın. Şimdi Arkadaşlar bakın üst efsun sabit, alttaki efsunlar değişik değişik gelebiliyor. 3 tane geliyor, 2 tane geliyor, 1 tane geliyor veya hiç gelmiyor. Bu da tabii ki de simyanın değerini belirliyor. Şimdi gördüğünüz üzere abi burada beceri hasarına karşı koyma, beceri hasarı ve büyü savunması var. Bu güzel bir simya. Mat Mitsi için güzel bir simya seti. Arkadaşlar beceri hasarına karşı koyma, bosslar size artık beceri hasarı vuruyor. Onun dışında karakterler beceri hasarı vuruyor ve bunu engellemenizi sağlıyor. Beceri hasarı zaten bildiğiniz beceri hasarı. Büyü savunması da büyü. Atıyorum mesela büyülü ormandaki o ağaçlı slot size büyü hasarı vuruyor. Buradan artı sağlayabiliyorsunuz veya suralar veya şamanlar. Bunlar size büyü hasarı vuruyor. Buradan büyü savunması alabiliyorsunuz. Gelelim şimdi yakutumuza. Yakutumuz en güzel yakutlardan bir tanesi. Mitsi Mat set için konuşuyorum. Abi saldırı değeri, savunma ve ortalama zarar var. Bu gibi özellikler diğerlerinin tamamına da geliyor arkadaşlar. Aslında bu özellikler sizi bir tık ileriye atıyor. Şimdi gördüğünüz üzere abi bu özelliklerim var ya. Benim de bildiğiniz gibi mat mitsi simya setim var. Ben bunu etkinleştirdiğim anda bakın simyaların yanında %3 artık daha fazla veriyor. Görüyor musunuz? Artı 5, %3. Mesela bakın savunmam artık %60'a çıkmış. Neden? Çünkü buradan bana bir set bonusu geliyor. DSS etkisi. Set etkisi. Set dedikleri olay da tam anlamıyla bu oluyor. Sette abi önemli olan şey tamamen Mitsi'nin sınıf, ya daha doğrusu sınıf derecesi simyanın. Atıyorum eğer siz bunun yanına bir tane efsanevi takarsanız set bonusu alamazsınız. Ama bunu çıkartıp yerine bir parlak takarsanız, bunu çıkartıp yerine bir kusursuz simya takarsanız oralara da birazdan geleceğiz. Yine set bonusu alabilirsiniz. Çünkü orası sınıfı değil saflık derecesiyle alakalı bir şey. Saflık derecesi önemli değil. Saflık derecesinden set bonusunu alabilirsiniz. Şimdi gelin abi beraber bir diğer simya şeylerini, saflık derecelerini de bir inceleyelim. Metin 2'nin wiki sayfasında bir eksiklik var. Arkadaşlar Mitsi ejderha taşlarını eklememişler. O yüzden ben size efsanevi ejderha granit taşı üzerinden göstereceğim saflık derecelerini. Zaten hepsi aynı şey. Sadece burada efsanevi yerine Mitsi olduğunu düşün. İlk başta mat Mitsi. Bakın gördüğünüz gibi mat Mitsi. Daha sonrasında mat Mitsi parlak Mitsi'ye dönüşüyor. Ondan sonra tertemiz. İki tane tertemizle beraber mükemmel. İki mükemmelle beraber de kusursuz oluyor. Yani birazcık ölme eşeğim ölme mantığı. Birazcık yapmak zor ama yaptığınız zaman da eğer kusursuz saflık derecesinde bir simya taşınız varsa ciddi anlamlarda güzel paralar ediyor. Burayı da anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Anlamadığınız bir şey varsa da eğer yorumlarda belirtirsiniz. Tekrar oyuna dönelim. Şimdi gelelim, benim de korktuğum bir senaryo vardı arkadaşlar. Şimdi bu simyaların süreleri var. Abi altında 7 saat yazıyor, 8 saat, 1 saat 25 dakika yazıyor mesela, bak 2 dakikası kalmış. Ben zannediyorum ki abi 2 dakika sonra bu simya yok olacak. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Simyalarınız hiçbir yere gitmiyor. Bunların süreleri var sadece. Yani kullandığınız sürede aktif olduğu sürece, bak mesela benim şu an boşa çalışıyor. Yukarıda aktif. Aktif olduğu süre boyunca buradaki süreler azalmaya başlıyor. Kapattığım takdirde de duruyorlar arkadaşlar. Peki bu süreler nasıl uzatılıyor? Hemen şöyle göstereyim. Simyacımıza geliyoruz. Burada bir marketimiz var. Marketimizi açtığımızda arkadaşlar gördüğünüz üzere burada kerpetenler var.
Ejderha kerpetenleri. Şimdi bunların birbirinden farkı var abi. Öncelikle onlardan bahsedeyim. Sürenin kerpeteni adı üzerinde abi. Bundan bir tane aldık. Bu bizim süre uzatma kerpetenimiz. Diğer kerpeten ise buradaki simya taşlarınızı sökmenizi sağlıyor. Şimdi gelelim önce bir ilk kerpeteni size anlatayım abi. İlk kerpetenimizi aldık. Ben de şöyle hatta arka sayfada bir sürü var. 84 tane var. Şöyle onu da getireyim. Kerpetenimizi aldık arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi işlenmemiş ve yontulmuşları kullanın genelde. Eğer hiç yoksa yontulmuş kullanın. Daha çok işlenmemiş simyalarınızı kullanın. Bir bakalım benim elimde kalmış mı hiç? Mesela bir tane 10x'im var. Arkadaşlar kerpetenimi gelip bu 10x'imin üzerine sürüklüyorum. Evet dediğim zaman bana bir tane süre iksiri oluşturuyor. Gördünüz mü? Süre özütü. Bu da şansa göre veriyor. %15 veriyor, %50 veriyor, %5 veriyor, %20 değişiyor, %30 veriyor falan değişiyor. Bu tamamen şansınıza kalmış süre özütü. Daha sonra bu süre özütünü alıp simyanızın üzerine sürüklediğinizde tekrar size diyor ki bunu diyor nesneye uygula diyorsunuz. Bakın 2 dakikası var, hatta 1 dakikası kalmış ejderha granasının. Evet dedim abi, 3 saat 37 dakikaya çıktı süresi. Süre mantığı da bu şekilde işliyor. Korkmanıza gerek yok abi, simyalarınız bir yere gitmiyor. Süre bittiği zaman da burada kırmızı bir şekilde duruyor sadece. Şimdi gelelim diğer kerpetene. Arkadaşlar bu kerpeten şurada üzerinize takmış olduğunuz simyalar var ya. Bu simyaları çıkartmanıza yarıyor. Ama böyle bir problem var arkadaşlar. Bunun çıkartma oranı düşük. Yani siz bunu aldınız mesela yakutun üzerine düşürdünüz. Yuvarladınız, bastınız atıyorum, patlama ihtimali var. Yani çıkartmama ihtimali var. Bu yakutlar çok değerli. Şu anki şu elimde gördüğüm şu yakut mesela 70 won. Atıyorum şu yeşim şu anda 25 won. Bu elmasımız şu anda 50 won. 50 won yoktur da işte. 30 won. O yüzden bu kerpetenle bu simyaları çıkartmak birazcık riskli işler. Ha, diğer bir tane daha kerpeten var abi. O da %100 çıkartmanızı sağlıyor. Ama o da bence bunları kullanmanız için fazlaca pahalı bir nesne. O yüzden bu simyaları çıkartırken abi ejderha kerpeteni kullanabilirsiniz. Belli bir şans oranında artık patlayacak veya çıkacak. O tamamen şansınıza kalmış bir şey. Şimdi dostlar bir de fasulyelerimiz var abi. Son olarak size fasulyeleri de anlatayım. Abi bir dönem bir furya vardı. Fasulye satılır, yeşil ejderha fasulyesi satılır, satılır, satılır. Ne abi bu yeşil ejderha fasulyesi? Arkadaşlar bu simyanızı artı basmanızı sağlayan bir item. Bunların da yine aynı şekilde farklı özellikleri, daha doğrusu şansınızı yükselten türleri var. Yeşil en kötüsü. En kötüsünden ziyade her türlü zaten bununla geçirebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Belki kusursuz falan basarken artı altıya giderken bunları tercih edebilirsiniz. Ben arada bir kullanıyorum. Yeşil, mavi ve pembe ejderha fasulyesi olmak üzere abi 3 sınıfa ayrılıyorlar. Pembe tipinden de belli olduğu gibi abi %10 daha fazla geçme olasılığına sahip. Mavi de bir yüzdelik vermemişler ama mavi de yeşile nazaran daha iyi geçiriyor. Yeşil de garibim en kötü geçiren. Şimdi şöyle hemen bir size nasıl artı basacağınızı göstereyim abi. Yine ejderha taşı arındırma sayfasına geldiniz abi. Burada seviye bölümü var. Bakın zaten direkt yeşil ejderha fasulyesi burada belirdi.
Seviye mesela şu anda ne var? Bir yakutum yok mu şöyle güzel? Atıyorum şu yontulmuş yakutu koyduk. Buradan da sağ tıkladım. Fasulyemi böyle koydum envanterin içine. Bastım. Bakın artı 1 oldu. Şimdi tekrardan deniyoruz abi. Tekrar yakutumuzu koyduk. Yeşil ejderha fasulyemizi koyduk. Tekrardan bastık. Bakın artı 2 oldu. Bu şekilde artı basmanızı sağlıyor. Böyle artı 4'e kadar simyalarınızı getirebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Kusursuzluğa da galiba mükemmel de olması lazım abi. Artı 6'ya kadar geliyor. Emin değilim. Henüz sahip olmadığım için. Hemen bana kızmayın. Artı 6'ya kadar gelebiliyor ama artı basma mantığı bu şekilde sizin de aklınızda bulunsun diyerekten yeşil ejderha fasulyesini de anlattık. Şunu da unutmadan hemen size bir göstereyim. Arkadaşlar benim ETP yaptığım karakterim itemleri şu şekilde. Elimde artı bir rüzgar basılı. 32 ortalamalı bir geyik boynuzu yay var. Buna büyük şeytan yayı yansıttım. Bence çok güzel duruyor. Onun dışında deri kapşonu artı 9. Savaş kalkanım var şöyle. Serseme ihtiyacınız yok. Burada önemli olan Efsun yarı insanlara karşı güçlü. Çünkü ikinci köydeki slotları yarı insan Efsun'u işliyor. Aklınızda bulunsun. Bir tane artı 9 kırmızı karınca takımım var. Yani bunda rüzgar olsa daha iyi olur. Ama bende 1500 HP 10 HP absorbe var. HP absorbenin mantığını zaten videonun başında size anlatmıştım. Can yüklemesi yapıyor bize. 1000 HP'li bir bileziğim. Şöyle 10 kritikli bir kolyem. Bunlar tamamen değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Benim üzerimdeki itemleri gösteriyorum. Tahta küpeyi artı 9 yapabilirsiniz. Bendeki artı 6. Bir tane artı 9 bambu ayakkabısı var. Yine bakın bunu da rüzgarlı ayakkabı olarak alabilirsiniz. Ben de zaten mevcut itemler vardı. Onları direkt taktım üzerine. Bunlar da iş görüyor. Yine 10 kritikli. Bu kadar. Başka da hiçbir şey yok. Siz de buna benzer bir karakter yapabilirsiniz kendinize. Simyalarınızı yaptınız. Simyalarınızı taktınız abi. Şimdi oyun içerisinde aktif olarak kullanıyorsunuz. Simyayı buradan böyle gelip etkinleştir, tekrar kapat, etkinleştir, kapat yapmak yerine kısa yolları var abi. Oyunda default olarak bu CTRL-C olarak geliyor. Buradaki sınıf için. Bu sağ taraftaki sınıfta da CTRL-V olması lazım ama genelde zaten sol pencere kullanılıyor. CTRL-C'ye basıp açıp kapatabilirsiniz. Bunun tuş atamasını ben değiştirdim mesela. CTRL-C benim zoruma gidiyordu, daha zoruma gidiyordan ziyade daha kolay bir tuşa atamak istedim. Hemen onu da size göstereyim nasıl atayacağınızı. Buradan ayarlar pencerenize, daha doğrusu seçenekler penceresine geliyorsunuz. Birazcık sistemi değişti. Alttaki seçeneklerden anahtar ataması var. Anahtar atamasına geldiğinizde en aşağı indiriyorsunuz arkadaşlar. Burada DS gökyüzü ve DS dünya var. Bu da simyalarını az önce gösterdim. Şunları DS gökyüzü, DS dünya. DS dünyayı çok fazla kullanmadığımız için abi gökyüzünün atamasını bakın gördüğünüz gibi bendeki ESC'nin altındaki bu değişik bir tuş var, işte E tuşu mu diyeyim. O tuşu atadım ben. Bu tuşu atadığım için kullanmıyorum zaten bu tuşu. Buna bastığım zaman otomatik olarak simyam etkinleşiyor veya simyamı kapatabiliyorum. Bu da küçük bir trik olarak aklınızın bir köşesinde bulunsun. Sanırım anlatacak pek de bir şey kalmadı arkadaşlar. Simya dediğimiz şey tamamen bundan ibaret. Yani oyuna başlayacaksanız sizin gözünüzü korkutmasın. Gönül rahatlığıyla başlayabilirsiniz. Şu anda anlamamış da olabilirsiniz. Yine çok doğal.
Oyuna başladığınızda, kendiniz yaptığınızda %90 anlayacaksınızdır arkadaşlar. Bana güvenebilirsiniz. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Mutlaka videoyu beğenin abi. Bu rehber videolarımızın devamında gelsin. Bir de kanalı hype etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yorumlar penceresi sağa kaydırıp mobilden kullananlar bir de hype butonundan bize bir hype verin bakalım, bir görelim videomuz nereye kadar geliyor. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bay bay.